Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Zorlu moda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün maden yapacağız. Diğer bölümde farklı Skyblock olacak. Yani benim planım o. Hemen ihtiyacımız yapayım ben. Videoyu durup sonra videoyu tekrar başlatırım. Arkadaşlar ben ihtiyacım olan şeyleri yaptım. Şimdi uyuyup madene ineceğiz. Yok, geceymiş. Gece değilmiş işte. Arkadaşlar yeni gelen güncellemeyle belki biliyorsunuzdur, hayvanlar yavaş yavaş ölüyor. Ya da ben bilmiyorum, farklı bir nedenle de ölüyor olabilirler. Ama bir nedenle bu elmas kazmayı da yeni yapmadım. Yani elmasımız olmadığı için giriyorum zaten. Ya şuna koy. Ben ilerleyelim. Şu yemeği alayım da yerim ben yani arada. Acıkmışım. Yemek sıkıntımız yok. Demir ve altın sıkıntımız neredeyse hiç yok. Çok çıkıyor yani. O yüzden bugün elmas arayacağız. Önce ben bir kazmalara büyü basmayı deneyeyim bir tane. Yani şey olsa da basayım. Şuna gel. Kırılmazlık üç. Servet bir, verimlilik bir. Şuna bakalım. Ya yine aynı çıkıyor ya bu. Tam basmadan gidelim. Zaten bizim madenimiz bayağı uzundu. Yani bayağı uzun dedim. Ben de kaç bölümdür madene hiç girmiyorum. Video ışıkları da girmedim. Şimdi siz beraber bir yerden sonra falan giriyorum yani. Şöyle hemen şuradan.
Buraya belki merdivenle de yapabilirim. Böyle inmesi biraz zor oluyor. Ya da tramvay sistemiyle yaparım. Ay vur. Ne, geldik. Ben burada size bir yer göstermeye çalışacağım. Orayı bulabilirsiniz. Tabii burada elmas bulmuştum diye hatırlıyorum. Bir balçık sesi geliyor. Balçık sorunumuzu bitireceğiz herhalde. Burada da var. Burada bir şey yok. Burayı biliyorum. Yani hatırlıyorum, biliyorum. Burada da bir şey yok. Bu yol. Bu kanyon bu kadarmış. Bu kadar değil aslında. Çünkü biz, ben daha doğrusu şuradan bir yol daha çektim. Yani şu ana kadar bu madende bulduğum ikinci kanyon. Bir de onu da isterseniz gösteririm. Yani bakın burası daha karışık. Balçık topunun da nereden geldiğini gösterebilirsem ama F P S çok düşük. Ha, gördüğünüz gibi. Ben de bu yapıyı anlayamadım. Hani siz anlarsınız belki. İlk defa gördüm yani madende bu kadar açıklık. Zümrüt ama biz buralara hiç gitmemiştik herhalde. Şu zümrütü alayım ben. Arkadaşlar o diğer üç kişiye adlı haritada da buldum yani zümrütü koydum oraya. Onu da video sonuna doğru belki gösteririm. Bir tane de ahır yaptım. Dur, burada elmas olabilir mi ya? Ben de heyecanlandım. İlk torcumuzu koyuyorum. Ya en sevmediğim şey su. Heh, şurada iki üç taş varmış. Şuraya koyduk. Tamam. Yani arada oyun kasmaları oluyor çünkü F P S bayağı düşebiliyor mesela. O, o iskeleti gördüm.
Arkadaşlar bir de bazı setlere bulabildiğim kadar tamir büyüsü buldum. Nasıl biliyor? Hadi yüz, yüz, yüz. Dur ben onu ne yapacağım? Belki alevden alev boyutu da basabilirim. Baksana. Alev boyutunda öldürdüğümüz her şey pişmiş geliyor. O da güzel bir özellik. Buraya ilk defa yo hatırlıyorum buradaki restonları. Arkalarını kasmıştık. Bu sandığı da ben koydum herhalde. Aynen. Ivır zıvır koymak için de bu sandık. Şimdi çıkalım bir buradan. Burasına ve isterseniz yeraltı evi gibi bir şey yapabilirim derken balçığı da buldum. Balçık bana çok ihtiyaç oluyor ya. O yüzden topluyorum. Ay korktum ya. Beş tane iyidir. Şu iskelet şeyini atayım, kemik. Aslında büyük bir yermiş burası. Ha, burayı da hatırlıyorum. Bir şey kömür mü ne toplamaya çıkmıştım. Abi kaybolduk galiba. Ya abi almayayım. Dur biz buradan gel. Aynen tamam bulduk. Ya iskelet senle hiç savaşamayacağım sen. İstiyorum. Ya şu kemikleri.
Ya bu kadar da tesadüf olmaz. Arkadaşlar ben de diğer yerde burası işte. Bulduğum yer. Şimdi burada aradıracağız çıkışı. Buraya herhalde, çünkü bir blok koymuşum ya. Hayır. Bug yapıp kurtulabiliriz. Dur, bir blok nereye? Altımıza kadar. Şimdi şurayı da kapatmam lazım. Tamam, kapadım. Of. Bakayım. Zırhımda ne var? Koruma dört var ya. Ateş koruması olsaydı yanmazdık da. Burası değilmiş. Ben buraya zaten zor girmiştim diye hatırlıyorum. Belki burasıdır. Ben burada büyük bir işçilik yapmışım. Yine balçık sesi. Ben bir çıkabilir miyim şuradan? Ana yere gelebilir miyim? <clears throat> Dokra, ha burayı tam hatırlıyorum. Tamam, bulduk bir yer. Güzel. Bayağıdır girmediğimi unutmuşum. Bazıları burada durmuştum dümdüz kazarak. Şimdi tekrar şuradan devam edelim. Ben de su alayım diyecektim. Su geldi. Çok şanslı. Ben de küçük bir maden sandım. Arkadaşlar ben demir hiç toplamakla uğraşmayacağım. Şunları da atayım zaten. Atamadım.
Çünkü demir, altın bir sürü var. Önemli olan şu anda zümrüt elmas. Suyu aldık. Hoş hoş şimdi kapadık. Burada bir şey yokmuş. Buradan kazalım. Demir bulduk. Tamam, iyi ki oraya koymuş. Yani ben belki bunları, bu demirleri işte video dışı toplayabilirim. Şu anda odağımız elmas. İyi ki küreği yanıma almışım. Arkadaşlar biraz susmuş olabilirim. Bu gravel'lar en sevmediğim şey. O üç kişide de geldiğinde ben genellikle game mode açıp kıra kıra geçiyordum. Sanki elmas gibi bir şey var. Abi bu ne ya? Nasıl? Ama ciddiyim, kendim koymadım arkadaşlar. Ben bu gravel'ları yani koymam. Ben çok üşengeç birisiyim. Şimdi gerçek lazım. Oy, bayağı da çıktı. Şimdi servet üç olacaktı. Servet üç diyorum, kafama da hala gravel ya ya. Şu gravel'ları da kırayım. Bayağı çıktı. Ben hiç bulamazsak diye endişeleniyordum. Altın bulmadan elmas buldum. Abi dokuz tane ya. Servet üç falan olsa mükemmel olacak. Hayır. Kaya nasıl içime girdi ya? Lan ne oldu? Ben nasıl buraya geldim? Tamam. Arkadaşlar ben video dışı da biraz elmas yaparım. Kazarım yani.
dokuz elmas kaliteli yani, güzel sayıda bir. Güzel. Hemen kazayım, bir sürü demir var. Hayır demir. Artık hiçbir şey üstüme alamıyorum. Zaten madende genellikle benim hep öyle olur. Üstüme bir şey alamam. Of, burada hep gravel, gravel çıkıyor ya. Belki yine elmas vardır diye kazıyorum. <laughs> Yoksa kazmam ben bu kadar gravel. Şöyle bir aydınlatalım. Bu arada hiç mağara sesi de duyamadım. Gravel'ların sonu taş. Şimdi geri dönelim bakalım bu madenden. Benim çok canım sıkıldı bu madende. Elmas bulduk bir ona sevindim. Şimdi buradan döndük. Burada buldum herhalde elması da. Arkadaşlar ben video dışı bir sürü Enderman öldürmeye çalışırım yani. on altı tane falan öldürürüm. Çünkü End'e gideriz. End'e gitmemiz lazım. Ama bitmez. Hani End'e çok mu erken? Ve bence çok erken. Önce Wither'ı keselim. Wither'ı video dışı keserim arkadaşlar çünkü çok fazla kastırır telefonu. Telefonu kastırmazsa çok yani size, size de göstermek isterim. Orada bir mağara gördüm. Bu ne? Gördüğüm göz gözü görmüyor.
Bir bakayım. Arkadaşlar bu videoyu kısa kesmek istiyorum. Yani bir yirmi dakika falan olacak.